Bağışlanan her organ yeni bir hayattır.
Bak sana söylüyorum.
Organ bağışının temeli bu.
Eğer bana bir şey olursa Engin abi.
Böyle yaparsanız onar kere yaparsınız, söyleyeyim ben size.
Organ bağışı yapılabilir. Bunun için de bağışçı olup olmamanız aslında önemli değil. Sadece organ bağışına sıcak baktığınızı, bunun ne olduğunu bildiğinizi gösteren bir imza ihtimal var. Organ bağışı beyin ölümü gerçekleşen birinin yakını olabilirsiniz. Yapılan bir şey olduğunu bilmeniz. Teşekkür ederim.
Biz 3-9 Kasım Organ Bağışı Haftası için bütün Gümüşhanespor takımı olarak organ bağışı için bir ön protokol yaptık. İsteyen herkesi, yani biz ölebiliriz, gidebiliriz ama bazılarına yardımcı oluruz. Yani yeni bir hayatlara devam ettirebiliriz. Biz duyarlı insanlar olarak bazı şeyleri kaybedebiliriz ama başkaları için umut olabiliriz. Başka hayatlar için bir güzel güler yüz olabiliriz. Başka hayatları, başka insanları, başka aileleri sevindirebiliriz. Herkesi buna davet ediyorum.
3-9 Kasım Organ Bağış Haftamı kapsamında yılın bu vakitlerinde tüm Türkiye'de böyle çalışmalar yapıyoruz. Biz bilinçli bir toplum oluşturmayı, insanlara organ bağışı hakkında bilgiler vermek için insanların gözlerini en çok çevirdiği yönlere doğru biz de çalışmalarımızı devam ettiriyoruz, sürdürüyoruz. Bugün burada Gümüşhanespor organlarını bağışladı. Birçoğuyla protokol imzaladık. Hem kendileri sağlığa çok yakın bir alan, hem topluma duyarlılığa, toplumla ilgili meselelere çok yakın bir alan ve onları takip eden taraftar kulüpleri, taraftarları var. İnsanlar üzerinde etkileri var. Bütün bunları bir arada derlemek için buradayız açıkçası.
Her yıl 3-9 Kasım tarihleri arasında organ bağışı haftası olarak ülkemizde kutlanmakta. Bu kapsamda biz de bugün Gümüşhanespor tesislerimizde futbolcularımızla kendileriyle tanıtım yapıp farkındalık oluşturup bir kısmıyla da inşallah organ bağışlarını aldık. Organ bağışı ülkemizde Avrupa ülkelerine nazaran biraz fazla olsa da daha çok canlıdan canlıya yapılmakta. İlimizde bu zamana kadar yapmış olduğumuz çalışmalarda 2300 civarında bağışçımız bulunmakta. Önceki yıllarda da 4 kişiden, daha doğrusu beyin ölümü gerçekleşen 4 kişiden bağış alarak ülkemizin çeşitli yerlerinde organ nakli bekleyen hastalarımıza nakledilmiştir.
3-9 Kasım tarihleri arasında organ nakli haftası olduğundan dolayı İl Sağlık Müdürlüğümüzün yapmış olduğu Talep neticesinde bu sosyal sorumluluk projesi olarak bu projede bizler de bulunmak istedik. Organ nakli gerçekten çok önemli. Kişilere hayat vermek, kişilere sebep olabilmek çok önemli. Bize gelen talep doğrultusunda takımımızla böyle bir sosyal sorumluluk projesi gerçekleştirmek istediklerini belirttiler. Biz de konuya olumlu baktık ve takımımızla yapmış olduğumuz görüşmede oyuncularımız da konuya sıcak baktılar. Ve bir ön protokol imzaladık. Bu ön protokol çerçevesinde bazı arkadaşlarımız organ bağışı yapacaklarını belirttiler. Tabii ki böyle önemli bir konuya bizim de duyarsız kalmamız mümkün değildi. Biz de takım olarak tesislerimizi açtık. İnşallah faydalı olur. İnşallah toplum içerisinde de bir farkındalık ve duyarlılık yaratır. Çünkü spor kulüpleri takip edilen ve ön planda olan kurumlar. Bundan dolayı bir farkındalık yaratacağını şahsım adına düşünüyorum. İnşallah güzel sonuçlar da alınacaktır.